Herkese selamlar. Yeni bir halka arz incelemesiyle beraber sizlerleyim. SPK geçtiğimiz hafta iki halka arzı onay vermişti. Bu hafta da Armada Gıda halka arz olacak. Bütün detaylara bu videoda değineceğim. Arz büyüklüğü 2.19 milyar TL, büyük bir halka arz. Özellikle geri kalan geçtiğimiz hafta gerçekleşen iki halka arza baktığımızda arz büyüklüğü açısından daha büyük bir halka arz. Büyük bir tahta bizlerle, yani tavan olması birazcık daha güç. Buradaki arz büyüklüğü arttıkça bunun tavan tavan gitme ihtimali de azalıyor büyük tahtalarda. 40 TL fiyatıyla halka arz olacak, talep toplayacak. Fiyat tespit tutanaklarına baktığımızda 40 TL aslında makul bir fiyat gibi karşımıza çıkıyor. 25, 26, 27 Aralık tarihlerinde 09.007 17.00 aralığında talep toplamaya açık olacak. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Aracı kurumların internet sitelerinden talepte bulunacaksınız. Yani normal hisse senedi alır gibi değil. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dağıtım bireysele eşit. Birazdan detaylarına bakacağız. T1 ve T2 bakiye uygun değil. Yani bir hisse senedini sattıktan sonra o parayla bu arza katılmak için minimum 2 gün geçmiş olması gerekiyor ki o para nakite dönsün. Katılım endeksine uygun değil, faiz hassasiyeti olanların, katılım kriterlerine uygun hisselere yatırım yapanların tercih etmemesi gereken bir halka arz bizlerle. %24.1'lik bir iskonto oranı var. Normal. Halka açıklık %20 normal. Fiyat istikrarı yok. Yani arz fiyatının altına düşerse arz eden gelip alım yapmayacak o fiyattan. Böyle bir istikrar planı yok. FK 26.99 birazcık bana yüksek geldi. Yani bir tık daha düşük olmasını isterdik tabii ki. PDDD oranı da 2.9 bu halka arzımızın. Halka arz şekline baktığımızda bu kısmı yeni ekledim. Bence önemli bir kısım burası. 43.996 milyon sermaye arttırma. Yani şirketin kasasına gidecek lot miktarı 43 milyon 996 bin 843. Geri kalanları ortak satışları. Ortaklara baktığımızda Fethi Kalıpçı Sönmez, Mehmet Hayri Sönmez, Saadettin Saygın Sönmez. Soyadlar aynı. Zaten Armada Gıda'nın bir aile şirketi olduğunu biliyoruz. Bunlar da arkadaşlar ortak satışları da ortakların cebine gidecek. Yani buradaki 734 bin lot eğer satılırsa Fethi Kalıpçı Sönmez adlı ortağın cebine gidecek. Şirkete herhangi bir katkısı olmayacak. Ek ortak satışları da eğer buradaki bütün talep karşılanırsa ortakların daha fazla hisse satmasına olanak sağlıyor. Eğer bütün lotlar satılırsa buradaki toplam lotlar ek ortak satışında işte Fethi Kalıpçı'nın sattığı 3.6 milyon lot, Mehmet Hayri Sönmez'in sattığı 958 bin lot, Saadettin Saygın'ın sattığı 4.5 milyon lot var. Eğer bütün talep karşılanırsa buradaki ek satışlar da gelecek. Ancak bu ortak satışların hepsi ortakların cebine gidecek, şirketin kasasına girmeyecek. Ben çok fazla ortak satışı görmeyi sevmiyorum halka arz olan şirketlerde. Benim buradaki kriterim büyüme odaklı küçük şirketlerin arzına katılmak ve bunları uzun süre tutmak. Burada baktığımızda ortak satışı şirkete bir artı yazmıyor. Bu yüzden benim hoşuma giden bir faktör değil.
Şirketi tanıyalım. Şirket ne iş yapıyormuş ona bir bakalım. Bakliyat, hububat, bulgur, organik ürünler, süper gıdalar, bakliyat unu, pirinç, glutensiz ürünler ve diğer ürünlerin işlenmesi, ekstrüzyon yöntemiyle ön pişirilmesi, satışı, ithalatı ve ihracatının yapılması, transit alış ve veya satışının yapılması faaliyetleriyle iştigal etmekteymiş. Firma toplamda 45 ülkeyle ithalat, 90 ülkeyle ihracat yapmaktadır. Bu da yani güzel, globale açık bir şirket olduğunu gösteriyor açıkçası. Neden arz oluyor diye baktığımızda %40 %50 ile yatırımlarının fonlanması. Bunun detayına ulaşamadım ben. Yatırımlarını fonlayacakmış. Kalan 45-50 ile de işletme sermayesi. Yani burada ben biraz daha fonun kullanım alanına baktığımızda şirketi büyütebilecek spesifik yatırımlara ayrılmış olmasına isterim. Burada %50'lik bir işletme sermayesi, %50 de yatırımların fonlanması çok beni tatmin etmedi ancak kötü de bir arz kullanım alanı değil. Tahsilat olan oranlarına bakalım. %60 bireysel yatırımcıya ayrılmış. Yani %60'ı bu halka arzın küçük yatırımcıda olacak. %39 ise yurt içi kurumsala ayrılmış durumda. Yani %40'lık bir kurumsal pay tabii ki böyle bir büyük bir halka arzı, 2 milyar liranın üzerinde büyüklüğü olan bir halka arzda tabii ki de kurumsal yatırımcı görmemiz gerekiyor. Bu çok normal bir şey ancak küçük yatırımcı için bu bir risk unsuru. Tamamen eşit dağıtım halka arzlarda biliyorsunuz elimiz daha rahat oluyor. Küçük yatırımcı satmadığı sürece tavan bozma ihtimali daha düşük oluyor. Ancak burada bir kurumsal risk faktörü bizler için. Yani ilk günden satış yapabilirler, belki yapmazlar. Bilemiyoruz kurumsalın tutumunu. Tahta açılınca göreceğiz. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. %1 ise şirket çalışanları için ayrılmış. Tahmini dağıtıma bakalım. Yani çok detaya girmeye gerek yok. 300 bin katılıma 92 lot 3680 TL'lik bir dağıtım var. Ben 300 binin de altında kalabileceğini düşünüyorum bu halka arzın, o yüzden. Yani 100 lot ve üzerinde talep etmek garanti olacaktır. Burada kendiniz bir iç değerlendirme yapmalısınız bence. Ben ne kadar risk almaya hazırım bu halka arzı için. Bunu cevapladıktan sonra buna yatırım yapmak, halka arza katılmak daha doğru olacaktır. Ancak dediğim gibi ben 300 binin altında kalacağını düşünüyorum katılımın. Bu noktada daha farklı bir taleplemeyle talepte bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. Hepsini okuyorum tek tek. Bay bay.